Burada mıydın kız sen? Ben de sana bakınıyordum. Kalabalıktan kaçtın değil mi? E, İnsan bunalıyor. Bir yaştan sonra hiç çekilmiyor. Yaptım. Bir şey yok.
Ne yok?
İşte testi. Ha. Hamile değilmişim.
Üzüldün mü?
Yani üzülmek gibi değil de heveslendiydim be. Yani istediydim. Hani mutlu olurum sandıydım olmadığını görünce, rahatlarım sandıydım ama öyle değilmiş. İçten içe istiyormuşum meğer. Onu anladım. Yanlış anlama ha, öyle isyan ettiğim falan yok. E ne edem? Kısmet değilmiş. Ama hissi güzelmiş. Öyle bebeğin olacağını düşünmek, ona canından can katacağını düşünmek garip hismiş. Öyle demek analık insanın içine daha ilk andan doğuveriyor. Kocaman Rabbim sen nelere kadirsin.
Abla. Ee, siz gelmiyorsunuz mu?
Nereye gelmiyoruz bu kız? Sen nereye asıl?
Ben bir yere gitmem abla. Gavruk'la Zehra gidiyor. Sancar abim balayı için sürpriz yapmış ya. Haberiniz yok mu?
Hadi. Sancar abime bak sen ya. <laughs> E nereye gidiyorlarmış? Bu lüks otele mi?
Ya şu Sancar abim ne iyi yürekli adam, ne merhametli adam ya. Rabbim seni de karşısına çıkardı ya. İnşallah bütün ettiğiniz iyiliklerin karşılığını bulursunuz. İnşallah çok mutlu bir aile olursunuz.
Amin. Hadi gidelim.